Seramik tesviye klipsleri ile kusursuz döşemeler. Duvarlarınız ve zeminlerinizde kusursuz bir döşeme mi istiyorsunuz? Seramik döşerken sizi hızlandırıp yaptığınız işi kusursuz hale getirecek bir yardımcı mı arıyorsunuz? Sizin için seramik tesviye klipsleri üretiyoruz. Seramik tesviye klipslerimiz, seramik ve fayans döşeme işlerinizi kolaylaştırmak ve mükemmel sonuçlar elde etmenizi sağlamak için tasarlanmıştır. Bu pratik klipsler, karoların arasında eşit boşluklar oluşturarak ve karo seviyelerini eşitleyerek düz ve pürüzsüz bir zemin elde etmenize yardımcı olur. Seramik tesviye klipsleri ile kusursuz döşemeler artık çok kolay. Hemen sipariş verin, mükemmel sonuçlara ulaşın.